Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Opel Corsa aracımıza Washerjet takacağız ve ardından cam silecek motorunun bakımlarını yapacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi eski tip su fıskiyeleri bu şekilde suyu fışkırtıyordu. Şimdi öncelikle kaputumuzu açıp somunların gizlendiği kapakları söküyoruz aracımızdan. Onları daha sonra kaybetmemek adına cebinize koyun ve peçeteyle ve pense yardımıyla çıkarabilirsiniz zarar vermemek için. Evet, ondan sonra küçük ufak tefek çalı çırpı varsa onları alıp ardından fitilimizi alıyoruz. Şimdi sileceklerimizi sökebilmek için somuna uygun anahtarımızı buluyoruz. Lokma diye geçiyor. Sanırım 8 milimetrelik lokma kullandık orada. Civa somunlar çok sıkılı olduğu için elektrikli bir cihaz kullanmanızı öneririm. Ama tabii ki rahatla çıkıyor. Elle cırt cırtlı lokma şeyle de çıkarabilirsiniz parçasıyla. Somunlarımızın tekrar eski yerlerine koyabilmek için sağ sol diye ayrı bir yerde tutmanızı öneririm. Bu taraftaki kısımda biraz zorlanıyor. Çünkü kaputtan dolayı biraz kaputu gerebilirsiniz. Evet, somunlarımızı kaybetmeyecek şekilde düzgün bir yere koyuyoruz. Şimdi silecekleri çıkartmak çok basit. Herhangi bir çekiçle vurmaya vesaire gerek yok. Kaputu kapatıp sileceğin ucundan iyice bastırıp tutarak kırma pozisyonuna getirince, yani L pozisyonuna çok biraz oynattığınız zaman çıkıyor yerinden, ama zorlanırsanız da biraz WD-40'tan destek alabilirsiniz. Bu şimdi işlemimize başlamadan son durum. Şimdi o plastik yağmur muzulunu hafif kaldırdıktan sonra eski fiskiyelere bastırıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Burada dikkat etmeniz gereken aracın boyasına veya kaporta aksamına herhangi bir zarar vermeden hafifçe gerdirmeniz lazım. Yoksa bu parça zor çıkıyor. Köşelerden hafif bir şekilde baskı uygulayabilirsiniz kırmamak kaydıyla. Ve akabinde hortumumuzu da söküyoruz. Fıskiyelerimizi yağmur muzulundan ayırıyoruz. Ve karşımızda silecek motorumuz çıkıyor. Aracın amortisör takozları olduğu yer bu şekilde.
Şimdi fıskiyelerimizin su doldurduğumuz bidondan motorun aracılığıyla hortuma ilettiği yerlerde söktük ve daha sonra da silecek motorumuzun olduğu yerde bayağı bir pislik birikmiş. Onları bir güzelce temizliyoruz. Aslında bunu kuru havada yapsanız sanki daha mantıklı gibi ama biz yağmurlu havada yaptık. Yani daha doğrusu yağmur yağdıktan sonraki gün yaptık. O yüzden biraz çamurlaşma var ama böyle de rahat da silinebiliyor. Bu kısmı size bırakıyorum ama güneşli havada daha mantıklı olacaktır. Temizledikten sonraki son hali bu şekilde. Evet, şimdi burada aracımızı çalıştırdık. Çünkü aküsü bitmesin diye silecek kolumuzu bir dereceye getirdik. Birinci derecede şu an. Gördüğünüz gibi en yavaş modda. Oynayan yerlere WD40'ımızı sıkıp yağlama ve oluşan herhangi bir korozyona karşı temizlemiş oluyoruz. Hareketli parçaları, yani bu hareketsiz olursa tam verimli olmaz diye hareketlendirdik biz silecek motorunu. Daha sonra da oynayan vidalarına, dirsek yerlerine WD40'ımızı sıktık. Akabinde ikinci ve üçüncü dereceye getirerek de yapabilirsiniz bu işlemi. Biz daha sonra hızlandırdık ve tekrar ilgili bölgelere sıkarak daha iyi nüfuz etmesi için bu şekilde bir işlem gerçekleştirdik. Yalnız bu işlemi yaparken iki kişi olmanız daha kolay olur. Yani yardımcı biri olursa, ben kardeşimle beraber yaptım bu işlemi. Güzel bir şekilde her yere nüfuz edecek şekilde yağladık. Şimdi ürünü washerjetler bu şekilde geldi. İnternetten sipariş verdim. Onlineyedekparça.com sitesinden ama internetin diğer Opel parçalarında da var. Orijinalinde parça Insignia aracı için ama Corsa'ya da uyumlu olduğundan dolayı bu şekilde. Daha iyi cama güzel su fışkırttığı için bunu tercih ettim.
Şimdi eski memeleri ayırıyoruz. Orada hortum tabi biraz zorlamanız gerekiyor. Yuvarlarsanız daha kolay çıkıyor. Daha sonra daha önce çıkartmış olduğumuz yağmur muzulunu, yağmur ızgarasını eskileri söktüğümüz yere bu yenilerini takıyoruz. Zaten bastırdığınız zaman çıt diye oturuyor. Yalnız bunları doğru takmaya özen göstermeniz lazım. Şu an benim tarafımdaki, yani sağ tarafımdakinde iki uçlu olan, sol tarafında da tek uçlu olanı takıyorum. Bastırdığınız zaman çıt diye oturuyor yerine. İşlem bittikten sonra çıkarmış olduğumuz hortumu, su hortumunu yine tabi biraz basınç uygulamak gerekiyor ama hortuma zarar vermemeye özen göstermeniz lazım. Daha sonra onları orada klips şeklinde yerleri var. Düzgünce oturtturuyoruz. Montaja geçmeden önce de son kontrolleri yapın. Çünkü daha sonra tekrar sökmek zorunda kalırsınız. Bunu istemediğimiz için düzgünce montajına emin oluyoruz ve parçamızı takmadan önce de son temizliğini yapıyoruz. Aslında şöyle diyeyim, son temizliği değil de o şeye gelen taraf, ön camın olduğu taraf, fitilin olduğu yer, orayı temizledim. Daha sonra da ön tarafa doğru temizliğini yapacağız. Yine tekrar biraz kastırmak gerekiyor. Ve bunu yaparken araca da zarar vermemeniz lazım. Çok az bükmek gerekiyor. Bunda tabii ki sorumluluğu kabul etmiyorum. Bu videoyu izleyerek yapıyorsanız sorumlusu sizsiniz. Ama dediğim gibi parça, ya esnek bir parça ama yine de çok zorlamayın. Ve en sonunda da aracın su pompasından gelen, yağmur suyu pompasından gelen hortumu birinci fiskiyemize takıyoruz. Bunda da iyice emin olduktan sonra yağmur ızgarasını montajlayın. Çünkü hortum yerinden çıkar vesaire olursa tekrar uğraşmanız gerekebilir. Bu işlerde aceleye gerek yok. Sakin sakin yaptıktan sonra şimdi fitilimizi takmadan önce yağmur fitilimizi güzelce temizliğini yapıyoruz ve fitilimizi taktık. En son sileceklerimizi de taktık. Silecekleri takmak da gayet basit. Ancak ayarını yaparken düzgün yapmanız gerekiyor. Somunları iyice sıktıktan sonra ayarlamasını yapın. Hani daha sonra gevşetin. Eğer vuruyorsa sağa sola, ondan sonra tekrar yapın. Çünkü fırlayabilir yerinden. Bunu da bir arkadaşım önermişti. Kurşun kalemle çizersem daha güzel siler diye.
Sileceklerim orijinal GM bu arada. Yani yan sanayi vesaire değil. Ya da Bosch markası falan değil. Direkt orijinal olarak onları da yetkili servisten almıştım. Şimdi testimizi yapıyoruz. Kuru camda sakın kesinlikle denemeyin. Çünkü silecekler fırlayabilir ya da camınızı çizebilir. Islak halde. Önce şimdi otobanda giderken vesaire sıkıntı olmasın diye öncelikle sileceklerin montajının doğru yapılıp yapılmadığını kontrol ediyoruz ve akabinde ıslak camda şimdi washerjetlerimizi test ediyoruz. Washerjetlerimiz biraz yukarı doğru fışkırtıyor ama onun da çözümü aparatıyla sağlanıyor. O da başka videoya. İzlediğiniz için teşekkür ederim.